Birader kalk diyoruz sana, kalk. Oğlum kalksana ya, neler oluyor başımıza, neler geldi.
Kardeşim harbiden kalk. Kalksana oğlum.
Ne var be, ne var? Allah'ım yarabbim, rahat bırakın da uyuyayım bir ya. Bir rahat bırakın be kardeşim.
Bak ya birader, uyuma diyoruz, kalk. Dünya piksele dönüştü oğlum. Çok kötü oldu. Çok kötü, yardım et.
Ne? Dünya piksele mi dönüştü? Ne diyorsunuz oğlum?
Görmüyor musun birader, dışarıya git de bir bak.
Oğlum hep beraber bunu düzeltmemiz lazım.
Ciddi misiniz siz ya? Bir bakayım. Oha, ne oluyor oğlum? Evin bu hali ne? Hii! Lan dışarıya ne oldu? Olamaz arkadaşlar, gerçeklik yok olmuş.
Acilen bu dünyayı düzeltmemiz lazım. Ama ondan önce herkesin gerçekçi olması için oyunun like atması lazım.
Evet arkadaşlar, her atacağınız like oyunumuzu gerçekçi yapacak. Hadi bakalım like'lara abanın ve yorumlara +1 yazın. Hadi o zaman gelin hemen şunu bir çözmeye çalışalım. Bu böyle olmaz. Allah'ım yarabbim ya. Yağmur, bu ne hal böyle?
Aşkım ne bileyim ya. Her taraf bir piksel oldu. Oyunumuzun gerçekçiliği gitti ya.
Tamam tamam, hiç merak etmeyin, bunu çözeceğiz ya. Hiç merak etmeyin.
Babacım dışarıya çıkmak istiyorum ama çok kötü.
Evet oğlum, farkındayım. Neyse yürüyün lan, yürüyün. Allah, bu ne oğlum, bu nasıl kapı? Tekten böyle kapı mı olur ya? Karton kapı gibi sanki. Aa, orada bir şey yazıyor arkadaşlar.
Oo kardeşim bir şeyler yazıyor.
Birader oku.
Her level atladığınızda gerçekçi olacak diyor. <gasps> Şu anda bir leveliz. Demek ki level atlamamız gerekiyor.
Aman hey lan birader. O zaman ne yapacağız? Madene.
Kardeşim ben madene gitmem gitmem gitmem.
Ya bir sus Alper, bir sus kardeşim. Tabii ki de şu an madene gidiyoruz ya. Şuraya bak, dışarıya bir çıkalım arkadaşlar. Ulan ne oldu, cam yok gibi. Bu ne hal böyle arkadaş? Ne oldu bu memlekete arkadaşlar? Şuna bakın ya. Her yer bir piksel. Allah Allah, oyun bir değişik oldu. Arkadaşlar vallahi her level atlamamız için bizelere like atmanız lazım. Her bir like bir level. Şuna bak, şu saçmalığa bak. Çok kötü duruyor arkadaşlar burası. O zaman gelin madene gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi birader gidelim madem öyle.
Evet arkadaşlar, madende görüşürüz. Bu arada oyunumuz gerçekçi oldukça kendi gerçek yüzlerimizi de göreceksiniz. Hadi bakalım, beklemede kalın. Şuna bak ya, madende neyin ne olduğunu anlayamıyoruz. Arkadaşlar şurada bir blok var ama bakın mesela bu redstone'muş. Bu ne lan böyle? Oha, redstone mu arkadaşlar bu? Redstone'un üstüne böyle yaprak dikebiliyormuşuz. Yaprak diyorum bak, redstone'muş bu. Bunlar bile level atlattırıyor. Evet şu anda 2 level olduk. Tabii ki biraz da atlamamız lazım.
Hadi birader şu yukarıdakileri kır bak, elmasa benziyor.
Aa evet.
Aa, şuradakiler değil mi? Evet arkadaşlar, şuradakiler elmas olabilir. Dur ben çıkıyorum oraya, siz gelmeyin. Arkadaşlar tamamdır. Hop gidiyorum. Hadi bismillah. Hop. Aha, elmas valla. Arkadaşlar tamam. Şöyle tamamdır. Gördüğünüz gibi elmasları kırıyorum arkadaşlar. Şunlar da elmas sanırım. Aynen. Gördüğünüz gibi 5 level olduk arkadaşlar. Muhtemelen 10. levelde arkadaşlar kendimize geliriz yani. Biraz daha düzelir etraf. Şuna bak ya. İğrenç duruyor. Lava bak. Bu nasıl lav kardeşim böyle? Hadi gelin gelin gelin. Gelin canım ailem. Gelin gelin, hop şöyle atlayın.
Tamamdır birader, geliyoruz.
Oğlum biraz dikkat edelim bak, beni düşürecektin az daha fakir ya. Bir dikkat etme kardeşim.
Tamam tamam, dikkat edin ya. Bir dikkat edin. Kavga etmeyin abi. Allah Allah. Şuraları kapatayım arkadaşlar şöyle de. Hop şöyle suya girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar 9 level olduk gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş levellerimizi atlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki 9 level olduk arkadaşlar. 10. levelde bakalım ne olacak. Bunlar level veriyor mu? Yok, vermiyor arkadaşlar. Bizim level vermeyen cevherlerle işimiz yok arkadaş. Şöyle gideceğim arkadaşlar aşağı doğru.
Birader bence var ya sınırsız level makinesi yapalım.
Aa evet.
Oğlum onu nasıl yapacağız? Siz delirdiniz mi lan? Delirdiniz mi? Hii, bir dakika. Hacker'ın telefonu. Yürüyün gidiyoruz. Hemen yukarı doğru çıkmamız lazım arkadaşlar. Olamaz. Hemen yukarı doğru çıkalım. Siz de gelin lan.
Birader tecrübe iksirlerini basalım hadi.
Aynen öyle kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 64 tane tecrübe iksiri bulduk. Şimdi bunları basacağız. Şöyle basalım arkadaşlar. Bir tane daha basıyorum. Hop bastım arkadaşlar. 10 level oldum. Aa ne oldu? Oley. Oyunumuz düzeldi düzeldi.
Bence birader biraz daha gerçekçi yapalım. Ne dersin Alper?
Aynen öyle kardeşim, ben de fakire katılıyorum.
Tamam lan madem öyle biraz daha gerçekçi yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11, 12 level olduk, 13 level olduk. Tabii ki bize bir hile lazım arkadaşlar. Böyle biz var ya. Hey yavrum hey, daha 1000 level olmamız lazım.
Aa doğru lan, 1000 level. Alper kardeşim nasıl olacağız sen biliyorsundur he yarım akıllı.
Dalga geçme, vururum bak kafana.
Tamam tamam, kavga etmeyin oğlum, kavga etmeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 level olacağız. Evet hadi bakalım arkadaşlar, hop 20 level olduk. Galiba arkadaşlar dönüşmediğine göre bir sonraki level 50'de falan olabilir. O zaman bizim acilen bir hile yapmamız lazım.
Birader var ya ben sana söyleyeyim, hacker'ın telefonu lazım.
Kardeşim hacker nerede?
Vallahi onu bulmamız lazım. Hadi beni takip edin, yürüyün. Arkadaşlar şimdi hacker'ın telefonunu bulmamız lazım acilen. Apar topar. Ha kardeşim, hacker'ın evine geldik. Ulan biz bu eve nereden gidiyoruz? Şuna bak, ev Bedrock'tan.
Oğlum bir de ev uçuyor ya, bu adamın telefonunu alıp kendimize XP mi yükleyeceğiz?
Vay be.
Aynen öyle. Bu adamın telefonunu çalıp kendimize XP yükleyip oyunumuzu daha gerçekçi yapmamız lazım. Suratlarımız gerçekçi olacak oğlum. Çok heyecanlıyım.
Vallahi ben de heyecanlıyım birader, o zaman blok toplayalım hadi.
Aynen öyle, yukarı tırmanmamız için bizim bir bloğa ihtiyacımız var.
Aynen öyle, aynen. Hadi bakalım toplayın o zaman. Arkadaşlar bir an önce şu blokları toplayalım. Ondan sonra hacker'ın telefonunu aldıktan sonra var ya, eyvah. Neler neler arkadaşlar, neler neler. Topla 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 topla, ver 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 ver. Tamamdır arkadaşlar, bunları çeviriyoruz. Acaba yeter mi diyeceğim ama 20 tane yetmez, birazcık daha. Ulan inşallah hacker evde yoktur ya. Hadi bakalım o zaman tırmanmaya başlayalım arkadaşlar. Tam buradan şöyle tırmanıyoruz arkadaşlar. Ben sizi yukarı çekeceğim, merak etmeyin, tamam mı? Bekleyin siz, bak ben gidip geliyorum.
Tamam be oğlum hadi.
Tamam be, bağırma bağırma, bekle. Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyorum ama inşallah hacker yoktur yukarıda ya. Çok korkuyorum arkadaşlar, çok korkuyorum. Tamam şöyle yapalım. Şöyle hop, fakir de arkadaşlar tırmanmaya çalışıyorlar ama tırmanamıyorlar bir türlü. Aha geldik arkadaşlar. Haydi bismillah. Evin girişi nerede? Alper hoş geldin.
Kardeşim nereden gideceğiz, ben anlamadım ki bir şey.
Ben de anlamadım, ben de anlamadım. Bir sakin ol. Aa galiba buradan bir yerden giriyoruz. Aa vallahi girişi buldum. Gelin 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 gelin. Hızlı gelin. Oo, olamaz arkadaşlar, şuna bakın. Hacker'ın evine geldik.
Kardeşim acilen bulalım telefonu. Telefon şu sandığın içinde, ben sana söyleyeyim.
He, o sandığın içinde de şifre istiyor. Ulan acilen bizim şifreyi bulmamız lazım. Nerede olabilir?
Birader ara ara her yeri ara. Üç kat falan vardır bak, gizli sandık buluruz hadi.
Tamam tamam arıyorum işte, arıyorum. Her yeri arıyorum ya. Bir de üst kat var arkadaşlar. Bu ne ya? Allah Allah. Burada mı? Bakayım arkadaşlar. Bu ne oğlum? Ne garip bir şey bu hacker ya. Ne garip bir adam arkadaşlar. Aha bilgisayar var. Bir dakika, burada bir yerde. Aha bu ne? Kasa mı lan bu? Bakayım. Aha kitap. Kasa şifresi 1535. Allah buldum.
Hadi hadi hızlı, kendimizi gerçekçi yapalım.
Oğlum merak ediyorum hadi.
Tamam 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 tamam, koşun koşun koşun. Arkadaşlar 1535 mi şifre? 1535. Hop aldım telefonu. Hemen gidelim, hemen gidelim. Arkadaşlar tabii ki ben hemen şuradan şöyle gidiyorum arkadaşlar. Acilen bir suya muya bir şey atlamam lazım ama su yok. O zaman su yoksa abi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın hop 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 Allah. Neyse ki yeniden doğabiliyorum. Sonuçta telefon bende. Bakın uçabiliyorum arkadaşlar. Böyle uçuyorum gördüğünüz gibi. Nasılım ama arkadaşlar? Hop şöyle şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi hop hop kendim yavaşlata yavaşlata düştüm.
Lan oğlum ölüp duruyorsun. <laughs> Ulan çok komiksin birader.
Hadi hadi hadi.
Artık kendimize XP vermemiz lazım. Arkadaşlar 20 leveliz ya, bakın şimdi. İlk bir kendime birazcık elmas alayım abi ya. Dur şuradan birazcık elmas alayım. Diamond yazalım. 64 tane hop hop hop. Envanterim doldu, şuna bakın. Lan hem milyoner oldum hem de şimdi arkadaşlar gerçekçi olacağım. XP hangisi ama arkadaşlar? Bakıyorum ama XP'yi bulamadım. TNT var burada. Koordinat diyor. XP yok mu ya? Allah Allah. Arkadaşlar XP vallahi bulamıyorum. Nerede lan bu XP? Allah'ım ya Rabbim nerede? Arkadaşlar vallahi XP bulamadım. Hop bu mu? Aha level. Arkadaşlar hop şöyle. Ay yok bu başka bir şey. Hız leveli verdim kendime. Aa buldum. Evet arkadaşlar bakın buradan veriyorum. Aha 30 level oldum. Şimdi arkadaşlar ben buna hızlı hızlı basıyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak 100 levele geldiğimizde arkadaşlar. Haydi bismillah. 100 levele geldik sayılır. Hop hop. Evet ne oldu? Aha ne oldu lan? Oha vay canına şuna bakın. Oğlum daha gerçekçi nasıl olabilir?
Kardeşim daha gerçek de olur, hadi biraz daha level al.
Oğlum suratımız kaydı lan sanki.
Oğlum çok garip lan.
Harbiden birader daha bir de gerçek halimize dönüşeceğiz değil mi?
Aynen öyle, daha bir de gerçek halimize dönüşeceğiz. Şuna bak ya. Abicim bu nedir böyle ya? Arkadaşlar birazcık hava olan yani güneş olan bir yere gidelim. Gelin de suratlarınızı göreyim oğlum. Adam gibi göremiyorum bile seni. Alper sen bir garipsin.
Demek ki ben böyleymişim oğlum. Beni de böyle sev, ne olacak?
<laughs> Tamam tamam lan tamam.
Birader biraz daha bas.
Tamam tamam biraz daha basıyorum. Arkadaşlar daha kendimize XP vereceğiz. Şimdi bakalım nereden de buradan da. Evet arkadaşlar. Şimdi ben böyle basılı tutuyorum arkadaşlar. Buraya bakalım ne kadar sonra arkadaşlar level atlayacağız tekrardan. Hadi bismillah. Şöyle basalım. Hadi bakalım.
Allah Allah, 300 level olacağım hala bir şey olmadı. Ha, ne oldu? Bir şey oldu mu bakayım? Hı? Ne oldu? Arkadaşlar şu halimize bakın. Hepimizin kafasında bir şeyler oldu.
Kardeşim benim suratım böyle miymiş lan, ne yakışıklıymışım.
Harbiden ben de bayağı tatlıymışım. Şu tipime bak arkadaşlar. Nasılım? Arkadaşlar vallahi ben çok beğendim ya bu gerçekçiyi. Şuna bakın arkadaşlar. Bakayım fakir nerede? Fakir kardeşim.
Birader benim kafaya bir şeyler oluyor.
Farkındayım. Ben en iyisi biraz daha normal bir Minecraft'a döneyim arkadaşlar. Bu tipimiz ne böyle ya? Şu halimize bak. Ben çok komiyim valla. Neyse biraz level düşüneyim arkadaşlar da suratımız kalsın bence. Aa, gördüğünüz gibi eski Minecraft'a döndüm ve yüzlerimiz gerçekçi. Alper kardeşim amma komik duruyorsun ha. La bir yerinde dur.
<laughs> Kardeşim harbi komik duruyor muyum?
Duruyorsun oğlum, yakışıklı adamsın. Fakir sen de bir değişiksin kardeşim, tipine bak, dede gibisin aynı.
Lan sus, benim ağzımı bozdurma bak, kafana vururum.
Tamam tamam, sakin ol be. Arkadaşlar ben tatlı mıyım, yorumlara yazın. Tatlı diyorsanız bir yazın arkadaşlar. Hangimiz daha yakışıklı yorumları kesinlikle yazmayı unutmayın. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Ortadan da kanalıma bay bay. Hadi bakalım görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane videoyu tıklayın. Ortadan da kanalıma bildirim için. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gel lan buraya, gel lan buraya. Seni atacağım havuza. Allah.